Hey gıt gıt. Oyuncak askeri düşmanlara karşı koru gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, birazdan buralardan düşmanlar gelecek. Bizim de bir tane oyuncak askerimiz var, tamam mı bak.
Nerede?
Onu korumamız gerekiyor. Nerede mi? Şimdi göstereceğim dostum sana nerede olduğunu. Askerler buna saldırmaya gelecek. Biz de buna bir korunaklı yer yapmamız gerekiyor.
İyi de böyle korunak oldu mu sence?
Yani nasıl olmadı ya? Bak şimdi askeri de bunun üzerine koyacağım. Koru dostum diyeceğim. Dalga gelsin. Birinci dalga. Güzel. Şimdi kaç düşman gelecek bakalım.
Hayır ya.
Burada yazacak dostum. Sıfır düşman ayrıldı diyor. Kaç düşman? Bir düşman. Bir düşman mı gelecek? Nerede o?
Neredesin? Göster bize kendini. Neredesin?
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Neredesin?
Ha bu. Gördüm. Bak geliyor düşman. Ben bunu gelmeden bize gelme bizim askerimizin yanına.
Aa, düşman.
Ben dokunamıyorum.
Ee, biz bir şey yapamıyoruz buna.
Güzel, bunun özellikleri var dostum, tamam mı? Bunun farklı farklı özellikler var. Şimdi bir düşman geliyor. Birinci dalgaya geçtiğimiz zaman böyle bölüm bölüm wave wave kazanmış olacağız. Şu an birinci dalgadayız.
Ben de biz koruyacağız zannettim ya.
Peki hızlandırma var mı ya? Şunu biraz hızlandırsanız dostum, çok yavaş geliyor bunlar ya. Gel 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 gel.
Acık yürü sen de.
Bunun hızları varmış, kendi hızları.
Sen de acık yürü ya.
Bak bizim askerimiz ona koruyacak. Oo, çok iyi.
Döndü vurdu ve
Diğer dalgaya gönder dostum. Hiç güçlendirmeye gerek yok bence. Kaç düşman geliyor? Bizimki çok güçlü çünkü.
vay.
üç düşman, dört. Tamam ya, yeter. Evet, dört tane yeter. Buradan geliyorlar. Aynı anda gelmeselerdi bari ya.
Geliyor. Düş düş düş.
Aa!
Bunda şey de var.
Bunun bir canı var.
Silah da var.
Bunun beş canı var. Ben bunu yenemem ki.
Ama silah silah mı o, kılıç mı?
Bıçak, kılıç var dostum elinde. Nasıl yeneceğim? Ben bunu nasıl yeneceğim şimdi?
Ya ama ya.
Bunun beş canı var. Bu ölmez ki. Var ya, çok zor durumdayım ya.
Şunu bir tane vurabilir misin asker?
Şuna dostum hadi.
Bir döner misin?
Seri atış. Seri atış. O seni yenecek bak, yaklaştı. Seri atış yenecek. Vallahi geliyor, yenecek. Seri at. Bir daha at.
Hadi bir daha gitti.
Güzel. Sen şuna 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 şuna. Güzel güzel güzel. Hadi bunlara da.
Evet.
Güzel güzel. Sen adamsın. Yendik sanırım.
Evet.
Aynen canlar, kraker falan veriyor. Bunları kullanabiliyor muyuz dükkanda? Dükkan. Alabiliyorum.
Nerede dükkan?
Çantanı alabiliyorum. Aa, şunu alabiliyorum sanırım. Güzel. on oyuncak.
Ne verdin bize?
Mükemmel dostum. Bize bir sürü blok blok bir şeyler verdi. Şimdi biraz daha güçlendireceğiz.
Tamam yapalım.
Gerek yok dostum. Şimdi güçlendireceğiz. Bir askerimiz daha var sanırım. Aynen. Ben çok güçlendirme taraftarı değilim ya. Bak bunun yanına da bunu koyacağım, tamam mı? Sonra etrafını böyle birazcık zorlaştıracağım.
Yahu. İşte onu diyorum yani.
Gelenler uğraşsınlar.
Taş yap.
Böyle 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 uğraştıracağım bunları.
Bu kadar mı taşımız var?
Yumak var. Şunu koyalım buraya. Aynen dostum, fazla vermemiş ya. Şunlar birazcık uğraştıracak geleni gideni.
Ya.
En fazla bu. Bu ne?
Ya.
Bu ne?
Bilmiyorum ki, yumurta gibi bir şey. <laughs> Ya yapışacaklar mı?
Valla onu da buraya koydum. Füze gibi bir şey mi?
Yapışkan.
Yapışkan mı? Yanlış yere mi koydum onu acaba?
Ya evet, yanlış yere koydun. Yere koyacaksın ki yapışsınlar.
Emin misin dostum?
Evet. Koy onları yere.
Deneyelim. Koydum.
Yapışsınlar.
Tamam, şu an daha fazla bir şey koyamıyoruz zaten dostum. Üçüncü dalga gelsin. Bayağı bir asker gelecek de işe yarar inşallah. Tamam, farklı farklı yerlerden gelin.
iki, üç, beş, altı.
Güzel. beş, altı yeter. altı tane yeter bence. Güçlü mü peki bunlar?
Bakalım.
Güçlü. Bu güçlü dostum.
beş, bir, o da bir.
Bu bir güzel. Bu bir güzel. Bu güçlü mü? Bu da bir. Bu da bir.
Bir, bir. Elini sallaya, elini kolunu sallaya, sallaya.
Biri beş sadece. Aa bir dakika, buradan gelenler beş sanırım. Aynen beş, beş, beş. Canlar üç tanesi beş, üç tanesi bir düşmanların.
Oho.
Güzel.
Ya siz neye bakıyorsunuz acaba? Bir vursanız mı birilerini?
Bence yener miyiz bilmiyorum ya. Hani şu ne işe yarayacak?
İşte gelen olmadı ki.
Güzel oldu. Aa ağırlaştırdı.
Ee, işte yapıştırıyor.
Yavaşlattı. Şunu bir yenerseniz arkayı tamam temizlersiniz. Tamam, yendik yendik güzel bak pıt pıt.
Evet. Evet. Hadi son.
Mükemmeliz dostum, mükemmeliz. Biraz daha para kazandıktan sonra açabileceğiz sanırım canlar. Dördüncü dalga geliyor. Kaç düşman? Çok düşman değil mi?
Geliyor. Çok düşman geliyor. yedi, sekiz.
on beş!
on beş can nedir ya?
on beş can nedir ya? on beş.
Artık beşe şükrediyoruz.
Yani bence de on beş geliyor. on beşler çok zor. Bizimkiler geçemez on beşleri.
<laughs> Geçemeyeceğiz. Yenemeyeceğiz.
Kesinlikle geçemezler dostum. Kesinlikle hiç böyle şansları yok.
Bekliyorum. Hadi bekliyorum. Ne yapacaksınız? Siz de orada durup durup yanınıza gelene kadar bakacaksınız ya.
Bu bitmiyor ki. Baksana canı gitmiyor bak. Aynen. Bunun canları gitmiyor ya.
Size yapışkan vereyim. Yapışkana basın.
Bunlar bizimkileri yenecekler dostum. Rahat yenecekler.
İyi de böyle.
Canlar kodlar varsa kodları yazalım en azından. Bunlar bizimkiler var ya, parçalıyorlar ya, mahvettiler.
Aa, bir de bir vuruşta yenildik.
Yenildik dostum. Canlar kodları yazdık, bize bir şeyler, askerler maskerler verdi. Bir dakika bakalım. Güzel güzel.
Hepsini alalım.
on tane şey vermiş. Şimdi zorlaştıralım şöyle ya. Tamam, koyabileceğimiz kadar koyalım canlar en azından. Biraz yavaşlatalım. Askerlerimiz de var bayağı dostum.
Tamam, çok asker koyalım.
Çok asker koyalım. Şöyle şöyle yapalım.
İki daha koyalım oraya.
Güzel. Bunlar uzun menzilli sanırım.
Oo, artık keskin nişancılar. <laughs>
Şuraya şundan birkaç tane koyalım. Asker koyalım bunun üstüne de tekrardan.
Evet.
Güzel. Bayağı da askerimiz oldu ya. Şunlarla yine zorlaştırabildiğimiz kadar zorlaştıralım canlar. Koyabildiğimiz araların hepsine koyuyoruz. Güzel. Aldım başka. Bir tane daha kaldı. Yani fena değiliz bence canlar ya. Yeneriz diye düşünüyorum. Kaplama var mı? Kaplama ne?
Kaplama ne? Blok kaplama.
Çok da emin değilim canlar. Başlatalım. Krakerlerimiz var aslında da şurayı bir geçelim istiyorum. Dördüncüler yine geliyor. Dördüncü dalga yine geliyor ama ben bu kadar askerle çok rahat yeneceğim. Bunlar Huu! seksenlik.
seksen.
Canlar seksen gücü var. Bu çok iyi.
Uhu.
Bunlar var ya bir atışta öldürür. yirmi beş çünkü damage'leri.
Tamam, çok iyi.
Şunlar birmiş ya. Siz şaka mısınız? Bir nedir ya? Adamlar burada yirmi beş yirmi beş vuracak bak.
Ya işte ne yapacaksın?
Bir de uzaktan indiriyor.
Öyle olmaz daha iyi değil mi?
Allah'ım. Bunlar uzaktan indi. Bunlar hiç yaklaştırmaz bile.
Dedim ya keskin nişancı bunlar diye.
Bunlar çok iyi. Bunlar hiç yaklaştırmıyor bile. Bir şey söyleyeyim mi? Direkt yendik.
Öbürleri de bekliyor ki vuracağız.
Peki şu şeylerden gelen krakerlerle alalım. Bir dakika, otuz beş kaç kraker? Bizim çok krakerimiz var ya. En pahalısı hangisi bunun?
Kaç vereceğiz? Kaç kraker vereceğiz?
üç buçuk. üç buçuğumuz var. Açıyorum.
Aç.
En güçlüsünü açalım. Nadir oranı yüksek.
Hadi.
Otomatik tüfekçi geldi bir de. Otomatik tüfekçi nedir ya?
Deneyeceğiz. Bakalım neymiş.
Deneyeceğiz dostum. Şuraya bir dakika. Açmayacağım başka. Şu param var aslında da yani çok da yok. Kalmadı. En iyisini açtık. Şunu canlar şuralara güçlendirme koyacağım. Buraya da otomatik tüfekçi koyacağım.
Tamam. Tor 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 tor.
Bunun şey gücü kaç bilmiyorum. Şimdi rastgele buraları zorlaştıracağım, tamam mı? Artık blokların kırılması da zorlaştırdı.
Evet.
Gelmelerini zorlaştıracağım. Bunlara parkur hazırlıyorum böyle, tamam mı dostum? Güzel.
Huhu. Parlayan falan.
Aydınlatmamız falan var. Şaka gibi. Şaka gibi.
Parlayan ışıklı.
Bu nadir paketten açtık ya, inanılmaz güzel şeyler gelmeye başladı.
Evet.
Koy dostum.
Onu da koyduk.
Koyabileceğimiz daha var.
Evet, bir tane daha var.
Daha var dostum. Hepsini koyacağım.
Ve
Artık bizi yenme şansları yok ya. Şunlardan koyabiliyormuşum. Canlar koyabildiğim kadar koyayım ki sonra yeniliriz meniliriz, bir şeyler olur.
çok yakınımıza yaklaşmasınlar.
Bu ne?
Kapat orayı.
Aa çok güzel. Şöyle kapatayım bu bölgeyi tamamen. Güzel.
Tamam. İkinci niye olmadı?
Koyamıyor muyuz?
Neden?
Şöyle koyayım.
Çevirmen lazım.
Tamam koydu. Çok işe yarar bir şey olmadı. Efektif olmadı ama olsun canlar. Bir de şuraya para koyayım ya. Ne işe yarıyor bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Beşinci wave'i çağırdım canlar. Bu var ya otomatik tüfekçi iki yüz.
Şey bir baksana kaçmış. Vuhu.
Menzili uzak değil ama yakalarsa var ya sekiz sekiz atıyor.
Tır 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 tır.
Zaten bu adamlar yaka... Bizi bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar yaklaştırmayacak şunlar, biliyor musun?
Ya işte yaklaştırmasınlar.
Bunlar yaklaştırmayacaklar.
İndir dostum.
on düşman, on düşman geliyor da bunlar bak tıkır tıkır inecek bak.
Geliyor.
Hadi gelin. Yaklaşamayacaksınız ki bak.
Bir.
Bak yaklaştıkları anda gidiyorlar bak.
Varan bir.
Otomatik tüfekçi bir başlayacak.
Evet, iki.
Bak şu bir başlayacak. Ona yaklaşsa, ona bir gelseler zaten bak. Bak görüyor musun?
İki vuruşta gittin ya. Bak arkadaki daha hala bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Kesinlikle çok rahat yenebiliyoruz canlar. Şuradan açabiliyorsam bir şey daha açacağım. Bunu sevdim dostum. sıfır beşmiş sıfır yediymiş. İkisini de açabiliyorum. Bir önce bunu aç. Nadir ihtimal düşük ama olsun.
Hı, dedi.
A benim sıfır nokta küsürmüş. Biraz para biriktirmemiz lazım canlar. Benim sıfır virgülmüş. Yapacak bir şey yok. Gönder dostum. Wave gönder. Yeni dalga gönder. Biz çok güçlüyüz.
Altı.
altıncı seviye geliyor ama canlar biz zaten gerçekten çok güçlüyüz. Gönder dostum.
Bence de gelin.
on iki düşman mı?
Gelin gelin.
on iki düşman yani hiç.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Bunlar da artık güçlenmiş, görüyor musun? kırklar falan geliyor.
on beş, kırk.
Eee, kırklıklar falan geliyor ama bizimkiler zaten diyorum aşırı güçlü.
kırklık.
Yani şu adam yirmi beş yirmi beş vuruyor yani dostum. İki tane vuruyor.
Tamam, çok güzel. Gelin. Bakın şimdi nasıl iniyorsunuz aşağı. Bir, iki.
Bak pıtır pıtır gidiyorlar. Seri seri gidiyorlar.
Hadi. Hadi indirsene.
Yani felaket indiriyorlar dostum adamlar ya. Hiç yaklaşma alanına bile izin vermiyorlar bak.
Öbür adam geliyor.
Otomatikte diğerler hiç vuramıyor böyle.
Tamam bak tek tek bir tane de buna gönder. Bitti. Bu kadar.
Evet.
Güzel kazandık. Güzel kazandık. Diğer dalga gelsin hemen hızlı bir şekilde. Çünkü parayı harcayamıyoruz canlar. Bir işe yaramıyor paramız. Ya iyi ki kodları girmişiz. Çok rahatladık. on dört düşman geliyor.
Bence şu an çok iyi.
Ama düşmanlar güçlenmiş mi?
on dört mü?
Hayır. Ama iyiyiz ya.
Kırklık olanlar var.
Kırklıklar bayağı artmış dostum. Bayağı kırklık geliyor. Yani düşmanların da kalitesi artıyor.
Evet.
Bu sefer birazcık yorabilirler bizi.
Ha düştü ha düşecek. Ha düştü ha düşecek.
Yani ya yaklaşamazlar. Buralarda kalırlar ama bak iyiyiz dostum bak. Bizi kesinlikle yenemezler canlar. Kesinlikle yenemezler. Güzel gidiyoruz.
Ama geliyorlar.
Güzel gidiyoruz. Yani yenemeyecekler. Belki şuralarda oyalanırlar.
Gelmeyin.
Belki şuralarda biraz oyalanırlar.
Gelmeyin bak.
Bak bak gördün mü? Bununla belki oyalanır.
Gelmeyin bak vururum. Bak vururum.
altı düşman kaldı. Bunlar kaç, kırklık mı?
Oo.
Yani bura bir yaklaşacak bize ama bir şey yapamazlar.
Tek vuruşla on beşe indiriyor.
Dostum yirmi beş atıyorlar zaten.
Ama sen ama sen
Bak şu zaten otomatikle başlasın. Bu mahvediyor baksana. Durmadan pıt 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 vuruyor. Yine rahat bir şekilde yendik canlar. Yani hiç bize karşı hiç şansları yok. Bilmiyorum, oyun bayağı tatlıydı. Biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.